Minişler otelde. İyi seyirler. Kızım doğru yere mi geldik, emin misin? Evet anne, burası. Tamam, inelim hadi. Ben iniyorum. Hı, kapıyı da kapattım. Evet çocuklar, içeride misiniz? Evet anne. Tamam, ben de gideyim yavaş yavaş. Adınız neydi? Karamel. Tamam, hemen buradan tıklıyorum. Tık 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 tık. Evet. Adınızı gördüm. Ee, oda anahtarınız. Alın bakalım. Personel size yardımcı olacaktır. Tamam, nerede? Mutfakta. <laughs> Mutfağın yeri zaten biliyorsunuz. Hı, evet evet biliyorum. Hadi gelin. Oh, bir müşterimiz de oldu. Evet. Adı Karamel miymiş ya? Karamel gibi. Eşyalarınızı ben alıyorum. Beni takip edin. Tamam, geliyorum ama düştüm bir dakika. İşte odanız. Hmm, çok güzel bir odaymış bu. Ne kadar da güzel yapıyorlar bunları. Hadi yerleşelim. Önce ben yerleşeceğim. Tamam. Hı, yerleştik değil mi? Evet anne, yerleştik. Biz mutfağı falan gezelim, tamam mı? Tamam. Aa, banyo var, bakalım mı? Olur. Önce ben bakabilir miyim? Tamam. Ben gittim. Ben de gidiyorum. E, e, ben de gideyim bari. <laughs> Aa, ne kadar güzel. Anne, burası biraz fazla büyük. Böyle mi oturacak? Ay. E, buraya e, yani aslında oturulmaz zaten. Aa, kardeşim buraya boş boş basmasın anne. Basayım, basayım, basayım. Hadi hadi mutfağa gezelim. Tamam hadi. Aa, anne hepimiz bayıldık. Bize özel, bize özel, bize özel bir masa ayırtmışlar. Çok güzel. Üç kişilik. E, üç kişilik çünkü siz e, üç kişi geleceğinizi söylemiştiniz. Mutfak böyle işte, böyle bu şekilde. Evet, havuzları göstereyim. Hemen havuz mu? Havuz mu? Gidelim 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 gidelim. Bu üç havuz çok güzel havuzlar. Biraz derin olabildiklerine bakmayın ama çok kaliteli havuzlar. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel havuzlar var. Arkada taşlar var. Biz koymadık ama. Ha. Kendiliğinden dağlardan olmuş değil mi? Olmuş değil mi?
Dağ mı? E, dağ yok ama e, siz havuza girebilirsiniz. Tamam, hemen havuza girelim. Kızlar aç mısınız? Anne havuzdan sonra yeriz. Tamam, ben havluyu ve bir de anahtarı getireyim sonra girmek için. E, o zaman ben hav, havluyu e, sereyim. Allah çok güzelmiş ya. Evet. Yattım ben. Anne hemen yattın. E, havuza girelim. Havuza girelim. Havuz, havuz, havuz. Anne, anne. Ablam sürekli ha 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 havuz diyor. Anne, kaplumbağa var. Sen yüzme biliyor musun? Aa, dört yaşındayım ve ben, ben çok güzel yüzerim. Ben çok güzel yüzüm, yüzerim ve yüzme çok güzel biliyorum. Merak etme abla sen yani hiç merak etme yani endişeye kapılırsan diye. <laughs> Tamam, sessiz olabilirsin artık. Ee, ben derinden de yüzerim, derinden de. Ama şimdi yüzmeyeceğim. Yüzebiliyorsan yüz. Abla, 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 abla. Çok güzel yüzdüm değil mi orada? Ee. Abla, abla çok korktum. Çok korkutucu. Hadi ee, havuza gir. E, ne? Havuza gir. Evet, tamam. Sadece sadece ne kadar e, metre olduğuna bakıyordum ben. Bir şey yapmıyordum yani. E, sadece kaç metre olduğuna bakıyordum. Aa, güzelmiş. Aa, e, e, hiç sevmedim aslında ama aslında çok güzel. Sen sen biraz korkuyorsun değil mi? Bak şimdi bu bu kadar metre, tamam mı? Abla! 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 Aa, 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 simitler var. Deniz oyuncakları var. Abla bir şey gördüm orada. Aa. Baksana paletler de var. Yüzme takımları var. Hemen takayım. Aa, tam bana göre. Bunları kullanabiliyor muyuz personel amca? Kullanabiliyorsun. He, kullanabiliyormuşum. Atlıyorum abla. Allah kaydırak. Pala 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 pala. Abla abla korkuyorum abla. Şuna bineyim, şuna bineyim. Abla bu beni koruyacak mı? Bilmiyorum deme. Aa, abla. Sırılsıklam oldum ben. Çok sırılsıklam oldum. Çocuklar sakın derin derin havuza girmeyin yani. Derin derin değil de derin havuza girmeyin ve o zaman boğulmayın, tamam mı? Abla yüzme biliyor ama belki bir şey olabilir. Ama küçük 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 sen bilmiyorsun. Anne ben küçük değilim. Çocuk havuzuna küçük hanım. Of, çocuk havuzu. Anne bebek gibi görecekler. Aa, çocuk havuzuna da sığmıyorum. Aa, bla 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 bla.
Çocuk havuzu da bana göre değil. Aa, bana göreymiş. Anne, acaba havlunu oradan alır mısın? Tamam, ben diğer yere gidiyorum. Bakaymışsın. Abla bir bak. Çok güzel. Ne? Ne? O ne? O ne? Ay burayı çok doldurmuşlar. Ağzıma su geldi. O zaman ben... E, e, aa, bu neymiş? Aa bak o ne işe yarıyor biliyor musun sen? Ne işe yarıyor abla? Bak şimdi şu işe yarıyor. Şimdi bir beni izle. Böyle yapılıyor. Böyle kayılıyor bak. Abla boğulmam değil mi ben? Yok canım boğulmasın yani. Baksana çocuk havuzuna bak ne kadar da değil değil. Yani bak bundan da boğulmasın herhalde. Yani boğulmasın diyecektim. Herhalde dedim ama belki de boğulacak. Aa, boğulmayacaksın merak etme. Tamam ablam diyorsa öyledir madem. Dudun, dudun, dudun. Kendim yaptım kesinlikle. Tabii ki ben ben buradan tırmanmasını çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Bunu takayım. Korkuyorsun değil mi? Bak itiraf et. Yok. Yok hiç korkmuyorum. Ee, e. Bu diğerinden daha değilmiş. Ne? Ne? Nasıl? Nasıl yani? E, bu derinse, bu değilse, sen böyleyse, bu böyleyse, anlamadım. Abla neyini anlamayacaksın? Şarkı söylemenin vakti değil. Ha, en sevdiğim içecek var. Dökmem değil mi? Aa, kendim döktüm zaten. Aa, güneş kremi sürdünüz mü? Çabuk getiriyorum. Sür sür sür. Sür kızım sür. Sür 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 sür. Şöyle sür. Böyle sür böyle. Sür böyle sür. Aa, kuyruğuna da sür. Kızım sen sürmemişsin. Sana da sür. Hadi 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 anne. Heh, sür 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 kızım. Ben sürdüm bak sürmüyorsunuz. Ay neyse. Keyfimi kaçıramam. Ben deniz oyuncakı oynayacağım. Oyuncakı mı? Ha, deniz oyuncakı oynayacağım. Aa, evet, evet, evet. Bağlıyorum, bağlıyorum. Aa, çok güzel bu. Ah. Bakın. Bakın ben kaplumbağanın üstündeyim. Boğulmam değil mi? Bak şöyle yapsam mesela. Böyle hiç boğulmam değil mi yani? Bakar mısın? Tam benim yuvam. Au. Bu ne? Havuz suyu yuttum galiba.
Abla çok soğuk. Ne? Soğuk mu? Ben geldiğimde çok sıcaktı. Bak benim o kadar cesaretim var. <gasps> Kocaman bir havuz. Hadi kardeşim buraya da dene. Ne? Burayı da mı deneyeyim? Yani nasıl burayı deneyeceğim? E, giriş de havuza. E, tamam. Aa, bana göre. Abla, abla bu tam bana göre. Bakar mısın? Bakıyorum şu anda. Evet, sana göre. Çok güzel. Ay çok güzel bir keyif var ya. Neden seninle uğraşıyor ki yani? Sen daha çok küçüksün. Aa, çok güzelmiş. Oh. Aa! Böğürtlen kızım, böğürtlen. Aa, aa, aa. Muz, ne yapıyorsun? Sen artık bir muz gibisin ve çok sarısın ya. Anne! Ben de senin gibi kayamelikiyim. Ben kayamelikiyim. Muz değilim. Adım muz mu? Aa, doğru. Adım muzdu ya. <laughs> Aa, hiç boğulmuyorum. Ben buradan kayacağım. Evet, cesaretimi topladım. Ve evet, buradan ben kayacağım. Evet. Bir, iki, üç, beş. Ne? Beş mi? Aa, bla bla. F, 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 yanlış tarafa olmuş olabilir. Aa, bu oyuncaklar çok güzel. Hadi yemek kim yiyelim yani, acıktım. Tamam. Evet buyurun. Ne istemiştiniz? Ee, şey ben bir çilekli içecek ve aynı zamanda bir tane de tost alayım. Ben küçük bir ne alayım? Pasta alayım. Ananas içeceği alayım. Ben de yani bir tane şey alayım. Sandviç alayım. Ee, yanında su verin. Tamam hemen. Hmm, çok güzel bunlar. Hmm. Hmm, ben de yiyorum. İçelim. Hemen sizin de suyunuzu getiriyorum. Tamam. Hmm, tamam bu kadar içeyim yeterli. Hadi biz de odamıza gidelim ve biraz uyuyalım. Çok teşekkürler, parasını veriyorum. Evet. Hadi gidebiliriz. Hadi ben Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bunu aynısını yani buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız tabi birazcık yanlış söyleyebilirim çünkü daha dört yaşındayım ya. Ondan bunun gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bir sonraki videoda görüşürüz.